Alo.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz de iyi misiniz?
Çok iyiyim, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Canımsınız. Çok teşekkürler.
Nasılsınız Adil Bey?
Merhaba. Ne güzel soru. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Sağ olun.
Dinliyoruz sizi. Buyurun.
Evet ya ben nereden anlatacağımı bilemiyorum. Çok da heyecanlıyım.
Çok mu uzun hikaye? De direkt sorayım o zaman. Evli misiniz? Kocanız aldatıyor mu?
Evliyim. Bir buçuk yıldır evliyim.
Heh, aldatıyor mu?
Bir dört ay falan. Ee, şöyle anlatayım. Ee, ben babasız bir kız çocuğuyum.
Evet.
Ee, annemin de tek kızıyım. Ben görücü usulüyle uzak akrabayla evlendim.
Hı hı.
Nişan süresinde ben e, şüphelendim çünkü telefonda hep e, şey vardı, şifre falan vardı ama inkar ediyor şifre falan yok diye. Biz evlendik. E, ben tavır koydum, biz aramızda şifre olmayacak diye.
Tabii. Hı hı.
E, tabii ki aklımda karıştı yani öğrenmek istedim acaba beni aldatıyor mu, sadık mı diye. Kalktım telefonda bir casus programı indirdim. Belki buradan bunu yargılayanlar olacak ama ben e, öğrenmek istedim acaba aldatıyor mu aldatmıyor mu diye.
Casus programı yüklemiş. Peki öğrendin mi?
Ee, kendi telefonumdan bildirim geliyordu birisiyle yazışıyor diye.
Aldatıyor muymuş? Hı.
Telefonu açtığım zaman baktım ki bir kadınla yazışıyor. İşte sen benim canımsın falan filan.
Hmm.
Ben gördüğümde şok oldum.
Oo.
Daha 3 aylık evliydim. Ve eve geldiğimde
Kadın ne yazıyor peki ona? Kadın biliyor mu onun evli olduğunu? Yazışmalarından ne anladınız?
kadın bilmiyormuş.
Hmm, kadına bekarım demiş.
Hayır öyle değil. Ben geldiğimde dedim dedim ki kendisine e, bu kadına yazışıyorsun dedi ki o adam dedi. Hatta e, erkek ismiyle kaydetmişti.
Adam mı?
Bir dakika kadına ne demişti? Az önce mesajını okudunuz ya.
Sen benim canımsın diyor.
Evet şey demişti sen benim hayatımsın canımsın filan nasılsın uzun zamandır yazmıyorsun falan diye.
Sen... Ha.
Üstelik de
Evet.
üstelik de yani e, onu erkek ismiyle kaydetmiş. Ben önce şüphelendim.
Ha.
Dedim bu kim? Dedi bizim ütücü dedi. Dedim emin misin? Dedim evet dedi. E, tabii ben bunu evet Evet çok
Ütücü mü?
Ütücüyle iyi.
komik olacak ama öyle dedi bana.
Ee, ütücüye mi diyormuş sen benim canımsın bir tanemsin hayatımsın.
Eve geldim. E, dedi ki işte ben de aldım numarayı kardeşime gönderdim. Erkek kardeşime dedim bunu arar mısın? Kadın çıktı. Ve ben kıyameti kopardım orada. Dedim bak dedim ben Kur'an'a el basarım. Eğer ki ben bunu sana kanıtlarım. Çünkü onun kendisi bilmiyordu telefona casus programı indirdiğimi. Dedim ben bunu kanıtlarım. Kanıtlarsam da kendimi alır annemin yanına giderim dedim.
Ve o an kendimi topladım çantamı otogara kadar gittim yalvara yakara Kur'an'a el bastı. Yemin ederim ki o dedi ki kadın arkadaşım benden yaşça çok büyük dedi.
Ha.
Dedim tamam o zaman getir kadını ben göreceğim. Benim değiştiğini o kadını göreceğim. Gittim gördüm ama daha önce sizin programı izlememiştim. İzlemiş olsaydım gitmezdim.
Bravo.
Gittim kadını gördüm. Evet. Gerçekten de kadın yaşça çok büyüktü. Dedim sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Senin kocan yok mu?
E kadını görmeye niye gittin onu anlamadım ben.
Şey, benim e, değiştiği kadını görmek istedim Nur Hanım.
Güzel miymiş?
Bak kadınlarda bu duygu var.
Yo yo çok kötüydü. Çok özür dilerim. Benden de yaşça büyüktü.
Ha yaşlıydı da diyorsun bir de.
Kadınlarda bu duygu var. Onu görmek istedim diyor.
Evet ben 21 yaşındayım. O belki 45 vardır.
45'e biz yaşlı demiyoruz. Bak buradan geliyor sen şimdi oraya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
45'e yaşlı demiyoruz. Neyse seni anlıyorum.
Ne yaptın?
Diyorsun ki yani ben gencim, güzelim. Bana tercih ettiği kadına bak.
Evet.
Peki kadınla seni ne diye tanıştırdı ben onu anlamadım hayatım.
Ama e, şöyle tanıştım. Dedik ki yani bu benim sadece iş arkadaşım ablam yerinde 3 yıldır beraberiz aynı iş yerindeyiz falan diye. E, yemin etti ve ben ona inandım. Hatta kendisine şöyle bir yemin yaptırdım annesi babası üzerine. Çünkü annesi babası en değerli varlığı.
Hı.
Yemin etti inandım. E, şu an telefon şifresi elimin altında. E, gidiş geliş saatleri belli.
Hı.
Sürekli telefonu kurcalarım hiçbir şey demez. Ama bir daha casus programı hiç indirmedim.
Hı. Bir baktın ki ütücü ablası çıktı.
Evet ve evet. Bir de şöyle bir şey, e, baktım gerçekten kadınla yani öyle bir ilişkisi yokmuş gibi. Adil Bey'e sormak istiyorum. Acaba gerçekten öyle bir şeyler olur mu?
Şimdi o yazışmalar bir ilişki olduğunu gösteriyor. Ama bu ilişki belki hiçbir zaman bir cinselliğe dönmedi. Bir yazışma var orada. Oradaki hitaplar çok abla kardeş ilişkisi gibi değil.
E canım seni çok özledim demiş.
Hayatımsın diyor.
Evet ama e, şöyle bir şey Adil Bey, e, bu kadının e, kendi konuşması herkesle böylemiş.
He.
Ama biz orada kadının konuşmasını konuşmuyoruz ki. Senin kocan yazmamış mı ona hayatımsın canımsın seni özledim diye.
Hmm. Peki.
Evet bana diyor ki işte ben bunu e, kadın aramızda böyle bir şaka olduğu için yazıyorum dedi.
He. Anladım. Bence bence bak canlı yayında bir
Ya bu erkekler nereden buluyor bu yalanları?
bak canlı yayında mesela şu anda çok böyle hoşuma giden bir şey oldu şu an.
Bilmiyorum.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Hanımefendi telefondaki hanımefendi ne istiyor biliyor musun? İkna edilmek istiyor. Ben bu hissi çok iyi bilirim.
Evet.
Çok görürüm. Bana der ki bak bireysel çalışmalarda Adil Bey gerçekleri boş verin. Beni ikna edin. Eşimin bunu yapmadığına dair beni ikna edin. İkna edilmek istiyor. O zaman ben size ama dedi peki buyurun dinliyorum.
Ama
Buyurun buyurun.
ama Adil Bey şöyle bir şey var. Yani şu an telefon şifresi elimin altında. Gidiş geliş saatlerini biliyorum.
Bak.
Ha bir
Tamam her şeyini
Tamam.
de şu
biliyor artık.
Her şey kontrol altında.
şu şeyinden şu şeyini sevmiyorum.
Güzel.
E hayatım o zaman hep bak bak şimdi bak konu nereye geliyor biliyor musun?
Mesela e, park
Madem sen kocandan bu kadar eminsen burayı niye aradın o zaman?
Evet buyurun.
yani şey demek istiyorum hani ben bu şüpheleri nasıl kaldırabilirim? Sürekli aklımda acaba birileriyle
Heh.
Yok yok.
konuşuyor mu? O kadın yazıyor mu?
Tamam. Yani sen aslında şunu diyorsun. Ben kocamı çok seviyorum. Bu evlilikten gitmek istemiyorum. Bir daha beni aldatmasını istemiyorum. Bunun için ne yapabiliriz? Hadi soralım uzmanımıza bunu.
Hı.
Evet ama şöyle bir şey yaptım.
Heh.
Ben ona o korkuyu verdim. Ben giderim. Bak giderim. Seni bırakır giderim. O hep de zaten söylüyor sen bir gün beni bırakıp gideceksin diye. Hep bunu biliyor yani.
Sen onun yüzüne ota- ben buradan kendimi de alırıp giderim derken neyi kastediyorsun? Yani bir daha geri dönmem anlamında mı söyledin onu?
Evet kendisine dedim yani hayatım yani hayatımı bir tek sana bağlayamam kusura bakma eğer beni aldatırsan dedim ben bırakır giderim.
Kend...
Annemin tek kızıyım kıymetliyim dedim.
Koydum postanı.
Evet.
Vallahi helal olsun. Bir de şey cümle kullanmış.
Evet.
Şarkı cümlesi gibi kendimi alır giderim.
Vay. Evet güzel.
Koymuş postasını.
Evet.
Bu adam bir daha bunu...
Tabii. Tavır göster diyoruz ya koymuş işte tavrı koymuş.
Burada Adil, Adil Bey
Peki şeyi anlatır mısın bana? Otogara gittiğini nereden biliyor? Otogardan gelip seni nasıl aldı? Sen otobüse binmiş miydin?
Evet.
Nasıl ya- nasıl e, orada seni ikna etti?
şöyle e, şöyle Nur Hanım ben İstanbul'dayım. Daha ben İstanbul'u bilmiyorum. Yeni buraya gelin geldiğim için e, ağladım evde.
Tamam.
Hatta ben o günü oruçluydum. Ben 24 saat ağzıma ne yemek koydum ne de su koydum.
Ay canım. Hı hı.
Dedim ki illa ki beni götüreceksin ailemin yanına ağlıya ağlıya. Beni götürdü ama ben bakıyorum ona ağlıyor resmen böyle gözlerinden yaş döküyor. Yemin ederim ki bir şey yok diyor. En ne istiyorsan yemin ederim falan diyor. Ben de kendisine dedim ki beni götüreceksin.
Hmm.
Neyse ben de biliyorum kendimi gitmeyeceğim.
Tamam.
Çünkü annem gidersem orada üzülür. Yaşlı hasta bir kadın.
Ee,
Bekledim orada ısrar ettim bekledim beni ikna etmesini. Neyse ikna etti geldi dedim kendisine bir daha kendimi alır giderim eğer ki böyle bir şey yaparsan. Ben annemin değerli kızıyım tek kızıyım. Babam yok diye beni sahipsiz sanma dedim.
gitmeyecektin ama otogara kadar gittin onunla değil mi? Hani öyle blöfünü
Hmm.
Evet.
yaptın.
Evet ona bir korku verdim evet. Ve şu an hep söylüyor sen bir gün bırakıp gideceksin diyor.
Bilet aldırdın mı peki bilet? Bilet aldırdın mı ona?
Evet evet bilete kadar aldırdım. En son biletlerini zaten orada sorun yaşadı geri çevirmeyle ilgili.
Ne diyorsun?
Şimdi hanımefendiye bir kere şunu söyleyeyim helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Bak hep ne diyoruz bir tavır koyun ortaya bir şey koyun.
Vallahi.
Ee, bir çünkü erkek o suç bir şey işlediği zaman bir cezayı şey yapar ama psikolojisinde şu var.
Çok tatlı.
O söylediğim şey var. Yani aslında niye aradı burayı biliyor musun? Yapmamıştır deyin hocam diyor. Yapmamıştır aslında bu. Bunu bir daha tekrarlamaz deyin de. Ben bir de bunu sizden duyayım diyor yani. Hani psikolojik olarak söylediği bu. Zaten şunu söyleyebilirim. Bir aldatmaya dair elimizde bir kanıt yok. Bir yazışma var. Kötü bir koku geliyor ama hemen orada eşini savundu. Dedi ki ama kadının üslubu bu. Herkes de böyle konuşuyor.
Ya nasıl aldatmaya dair kanıt yok?
Birlikte
Ütücü diye kaydetmiş ya.
ama birlikte olduklarına dair bir görüntümüz var mı? Bir cinsel ilişki var mı arada?
Hayatım o zaman niye el alemin kadınının başka bir adamla kaydediyor oraya?
Hiçbir şey yok. Ha Ben de ama ben de aynı şeyi söyledim fakat aralarındaki yakınlaşmanın sonucunu bilmiyoruz ki nereye kadar gittiğini biliyor muyuz? Belki yazışmada kaldı sadece.
Bir dakika senin için o zaman aldatmak sadece cinsellik.
Yo ben yazışmanın da kötü olduğunu söyledim.
Ama dedi ki zaten kadının üslubu bu. Herkesle böyle konuşuyormuş Adil Bey dedi. Eşini savundu.
Hı.
Ben onun söylediklerine göre Sayın Hakim, Sayın Savcılık Makamı. Ben orada söylediklerine göre şey diyorum ya.
Hayır hayır şimdi düşünsene kocan. Hayır bak kocan şimdi başka bir kadının adını ütücü bilmem ne diye ütücü Ahmet diye kaydediyor.
Ben zaten öyle dedim. Şüpheli dedim. Hı. Tabii tabii şüpheli. Ya da lastikçi Hasan.
Ütücü ha ütücü Ahmet'e bir de canımsın hayatımsın bir tanem seni özledim yazıyor.
Bir garip yani. Evet söyledim şüpheli olduğunu.
Ama sonra yakalandığı zaman ütücü Ahmet atıyorum Ayşe çıkıyor. Onunla yan yana getiriyor. Bu diyor benim 40 yıllık ablam diyor. E o zaman niye telefonuna adam gibi Ayşe abla diye kaydetmiyorsun?
Nur Viral bir şey söyleyeceğim. Ben şu an hanımefendinin duymak istediklerini söylerken <laughs> direkt olarak antitez yarattın. Yoksa tamam biliyorum ama o bir şeyleri duymak için aradı bize özellikle.
Hayır sen bize var ya neyi söyle biliyor musun? Gerçekleri söyle.
Gerçekler, sadece gerçekler.
Gerçek olarak ne yapması gerekiyor? Yani bu adama evet çok güzel bir posta koymuş.
Hı.
Bunun devamlılığında nasıl hareket etsin?
Bak bir. Bir, gidebileceğini göstermiş. Çok güzel bir laf ediyor orada. Ben babasız büyümüş olabilirim ama sahipsiz değilim diyor bak. Çok kilit bir laf. Güzel. Sayfalarca konuşsam bu kadar ciddi bir tokat atamazsın. İkincisi eyleme geçmiş. Sadece söylememiş gitmiş otogardan adam zar zor almış. Üç, cep telefonunu ve bütün teçhizatları ele geçirmiş. Yani suç işlenebilecek <laughs> bütün her şeyi ele geçirmiş ve şu an kontrol generalde.
Bravo. Evet.
Tamam mı? Her şeyi yapmış. Bu süreci devam ettirsin. Dikkatle izlemeye devam etsin burada. En az bir sene yakından tedbirli tetkik diyorum.
Evet.
Analiz, tespit sürekli gözü üstünde olsun. Zaten boşanmaya niyetli bir hanımefendi de değil. Bu evliliği bu şekilde kurtarabilir.
Şimdi
Adam da belki buradan ürktü bir daha da yapmayacak bak bu da olabilir.
sıradaki telefonumu alacağım ama almadan önce bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
İşin ciddiyeti var yani.
Bütün hemcinslerime eğer kocanın telefonunu karıştırıyorsan bir şey çıkacağı zaman e, gidebilme halin varsa o telefonu karıştır.
Buyurun efendim. Hı. Çok güzel söyledin.
Bak gidebilme halin yoksa kurcalama.
Çok güzel. Hiç kurcalama daha iyi.
Vallahi şimdi bazıları bana kızacaklardır. Aa niye kurca? Çünkü ne yapıyorsun? Kurcaladın. E gidemiyorsan buldun ne olacak?
Buldun.
Yani gerçekten gidebilme gücün varsa ve kurcaladığında karşına çıkanlarla savaşabilecek güçteysen kurcala kardeşim. Bilmem onu da yükle, bunu da yükle, onu da yap, bunu da yap, takip et. Ama gidememe halin varsa vallahi üç günlük dünya ağzının tadını bozmaya değmez. Çünkü bazı adamlar da bir garip dolaşıp dolaşıp geri geliyor zaten.
Öyle de bir durum var evet. Aynen aynen aynen.
Vallahi öyle bir durum var ya.